Filmde ailesi birden ortadan kaybolan bir adamı izliyoruz. Başrolümüz karısı ve kızıyla birlikte bir şehre gitmek için yola çıkıyor. Ama yolda arabaları kaza yaptığı için ailecek bir hastaneye gidiyorlar. Başrolümüzün kızı ciddi şekilde hasar aldığı için doktorlar tomografi çekilmesi gerektiğini söylüyor ve bu olaydan sonra başrolümüzle birlikte karısı da kızının yanından ayrılmış oluyor. Başlarda her şey normalmiş gibi gözükürken başrolümüzün ailesini bekleyiş süreci bir miktar uzamaya başlıyor ve vakit geçtikçe telaşı da iyice tavan yapıyor. Tedavi için getirdiği ailesini hastane çalışanlarına sorduğunda ailesinin hastane kayıtlarından silindiğini görüyor. Ve bu noktadan sonra biz de film boyunca başrolümüzün ailesinin başına ne geldiğini anlamaya çalışıyoruz. Film boyunca yer yer hastanenin çalışanlarından, yer yerse yeni kaza geçirmiş olan başrolümüzün hafızasından şüphelenmeye başlıyoruz. Film, gerilim ve gizemi konsantre bir konuda bir araya getirmiş ki bunu yaparken de seyir zevki yüksek bir film ortaya çıkarabilmiş. Eğer konu ilginizi çektiyse mutlaka tavsiye ederim arkadaşlar. Sıradaki filmde kendi alanında zirveye oynayan bir suikastçıyı izliyoruz. Başrolümüz işinde gayet başarılı ama emekli olmasına çok az kalmış bir adam. O emekliliğinin planlarını yaparken içinde bulunduğu dünya ona son bir sürpriz daha yapıyor ve başrolümüzün bir sürü suikastçının hedefi haline geldiğini görüyoruz. Adamın birlikte çalıştığı çetenin lideri kendi hizmetinde çalışan suikastçilere bir belge imzalatıyor ve bu belgede küçük bir yerde eğer suikastçiler emekli olmadan önce ölürlerse emeklilik paralarının şirkete kalabileceğini söyleyen bir yazı geçiyor. Bahsettiğim çetenin lideri bu olayı kasıtlı yapıyor çünkü 50 yaşına yaklaşan bütün suikastçileri bir noktada hedef gösterip öldürtüyor ve bütün birikim parasını elinden alıyor. Filmde başrolümüzün kendine sakin bir hayat kurmaya çalıştığını görüyoruz. Bir yandan da uçuk kaçık bir suikast ekibinin öldürerek başrolümüze doğru ilerleyişi var. İki hikaye başrolümüzün nerede kaldığının ortaya çıkmasıyla birlikte birleşiyor ve mükemmel bir aksiyon gerilim izliyoruz. Film baştan sona kadar full aksiyon şeklinde ilerlemiyor. Aksiyonu güzel kılan şey tarzı. Her şeyden önce film kesinlikle bir yetişkin filmi arkadaşlar. Gerek içerdiği aşırı cinsellik sahneleriyle, gerek karakterin yazılış biçimleri derken mükemmel bir tarzda eski bir suikastçı hikayesi izliyoruz. Eğer daha olgun aksiyonlar seviyorsanız gerçekten bulunmayan bir nimete denk geldiğinizi söyleyebilirim. Mutlaka şans verin arkadaşlar. Sıradaki filmde internet yayıncılığıyla uğraşan iki arkadaşı izliyoruz. Başrollerimiz kendine gelen cin ihbarlarıyla bazı mekanlara gidiyorlar ve kurduğu düzeneklerle birlikte sahte ruh çıkartma ayinleri yapıyorlar. Film ilerledikçe başrolümüze bir teklif geliyor. Bu teklifte başrollerimizden birinin nişanlısının bir ruh tarafından esir alındığını öğreniyorlar. Tabii olayı kabul edip belirli seanslar için hazırlanıyorlar derken diğerlerinin aksine bu olayın gerçek olduğunu öğreniyoruz ve bu noktadan sonra filmin konusu şekillenmeye başlıyor. Başrollerimiz bahsettiğim cinle uğraşırken karakterler arasında gerçekten sizi filmde tutacak bir takım dramalar dönüyor. Bu tarz şeylerin olması korku filmlerinde gerçekten önemli bir şey. Çoğu korku filminde yalnızca korkutmaya odaklanıldığı için filmin içine konu eklemeyi unutuyorlar. Ama bu filmde böyle bir eksiklik hissettiğimi hatırlamıyorum. Kısacası film seyir zevki yerinde ve vaktinizi hoş geçirebileceğiniz bir film. Eğer konusu ilginizi çektiyse bir şans verebilirsiniz arkadaşlar.
Sıradaki filmde insanların bazılarının özel güçler kazandığı alternatif bir dünyayı izliyoruz. Filmde insanların %4'ü bazı süper güçlere sahipler. Dünya en başlarda bu süper güçlü insanları bazı işlerde ihtiyaç duyduğu için bağrına bassa da zamanla işler değişiyor. Makinelerin işin içine dahil olmasıyla birlikte süper güçlere sahip insanlara kimsenin ihtiyacı kalmıyor ve zaman geçtikçe bu insanların toplumda sürekli olarak zorbalığa maruz kaldığını hem polisler hem de çevresi tarafından sürekli olarak ötekileştirildiklerini görüyoruz. Başrolümüz bu tarz bir dünyada kanser hastası annesine bakmaya çalışıyor. Kendisinde şehrin en üst seviyesinde elektrik gücü var. Başrolümüz başlarda annesinin ameliyat parasını legal yollardan bulmaya çalışsa da maruz kaldığı ayrımcılıklar yüzünden işleri hiç yolunda gitmiyor. Daha sonra başrolümüzün çalıştığı yere gelip illegal işler için adam toplayan birine rastlıyoruz. Ve filmimiz de bu noktadan sonra şekillenmeye başlıyor. Başrolümüz annesinin ameliyat parası için ağır ağır suç dünyasının içine girmeye başlıyor. Biz de bu noktadan sonra başrolümüzün ihtiyacı olan para için çetelerin arasında yolunu bulmaya çalışmasını izliyoruz. Film her ne kadar aşırı büyük sahneler içermiyor da olsa süper güç konusunu biraz daha gündelik hayata birleştirdiği için ele aldığı konuyu çok daha ilgi çekici hale getirmiş. Yaşananlar küçük büyük ne olursa olsun ciddiye alacağınız tonda ilerliyor ve keyifli bir izlenim sunuyor. Eğer konu ilginizi çektiyse mutlaka tavsiye ederim arkadaşlar. Eğer hala izlemediyseniz kategorisinde Split var arkadaşlar. Filmde kişilik bozukluğu olan bir adamın 3 kızı kaçırmasını izliyoruz. Bu kaçırma olayından sonra başrolün kişilik bozukluğu hakkında daha çok bilgi edinmeye başlıyoruz. Adamın zihninde 20'den fazla kişilik yaşıyor ve hepsinin farklı özellikleri var. Dolayısıyla bu küçük ve zekice detay sayesinde sıradanmış gibi gözüken bir insan kaçırma filmi enfes bir hale geliyor. Kaçırılmış olan kızların yanına her defasında aynı adam geliyor olmasına rağmen adamın davranışları, söyledikleri, hatta görünüşü bile sürekli olarak değişiyor. Dolayısıyla hali hazırda gerilimi içinde olan bir ortamda bu tarz küçük bir nüansla birlikte inanılmaz keyifli bir film izliyorsunuz. Eğer hala izlemediyseniz vakit bu vakittir diyorum ve videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi seyirler.